Hasan Talha, akülü araban nerede? Şarjı bitti. Şimdi yürüyeceksiniz bu yolu. Hadi bakalım koşun. Nereye gidiyoruz biz? Okula mı gidiyoruz? Tommy koş sen de. Çekiyorum size. Tamam. Yoruldunuz mu? Siz yorulur musunuz? Size gezme olsun. Park olsun. Sonra dondurma olsun. Dondurma. Evet. Yolun sonu ne? Dondurma. Yolun sonu dondurma, değil mi? Evet. Dondurma alacağım size.
Ama önce okula gidelim sonra
Tabii ki de önce okula gidelim. Öğretmenlerinle konuşalım. Sonra dondurma. Evet. Ne oldu? <laughs>
Ben de konuşalım.
Tamam, şimdi
Nereden gitti?
daha düz yol gidiyoruz, bayağı gideceğiz.
Ama go go.
Şimdi dondurmaya da gideceğiz.
Aa, kocaman kuyu.